Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Özlem Karakullukçu, Marbaş Menkul Kıymetler'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dünya ekonomisinden bahsedeceğiz. Özellikle bugün özel, e, İngiltere Merkez Bankası faiz kararları geldi ama faiz kararları ne demek? Aslında artık piyasada parayı yönetmek değil, piyasadaki en büyük söylentiler, beklentileri fiyatlamak demek. Yani senaryolar üzerinde yoğunlaşıyoruz. Bunların başında tabii ki savaş senaryosu geliyor. Her ne kadar hafife alınsa da bazen dönem dönem ara ara gelen gelişme, ulaşan gelişmeler piyasada yine etkisinin olduğunu bize söylüyor. T C M B kararlarını da mutlaka dediğimiz gibi dünkü programımızda çok değerlendirdik. Bugün biraz daha dünya ekonomisine giderek Erkan Öz'ün değerlendirmelerine ve senaryoları üzerinde yoğunlaşacağız. O yüzden hemen konumu davet ediyorum. Erkan hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel yayın olsun. Ee, şimdi senin aslında uzmanlık alanın kripto. Kripto para tarafında da mutlaka sen istersen tabii dünya ekonomisine değinebilirsin ama ben daha çok e, genel şöyle piyasadaki faiz kararları ve faiz kararlarının aslında artık günümüzde ne demek olduğunu e, biraz daha senden dinlemek istiyorum. Çünkü Merkez Bankası, e, daha doğrusu piyasayı yapıcı merkez bankalarının artık faiz kararlarını dünyadaki gelişen ekonomik aktiviteler, senaryolar, işte biraz daha riskler üzerinde yoğunlaştığını biliyoruz. Bugün mesela İngiltere Merkez Bankası faiz kararını sabit tuttu ama şöyle bir söylem de geldi dün. Başka İngiltere Merkez Bankası başkanlarının başında gelen kişilerden biz Fed'den önce faiz indirimlerine başlayabiliriz. Yani biz bunu nereden hatırlıyoruz? Ee, biraz, biraz daha şöyle geçmişe gittiğimizde pandemi dönemiyle birlikte daha çok İngiltere'nin erken faiz artışlarına başladığını biliyoruz. O yüzden de düşüşler İngiltere tarafından gelecek gibi. Sen genel hatlarıyla İngiltere tarafındaki bu ilk adımları nasıl yorumluyorsun?
Şimdi Özlemciğim, genel olarak ben olaylara şöyle bakıyorum. Bizde de son yıllarda çok tartışıldı Merkez Bankası ve faiz kararları. Bence burada e, biz yanlış yere odaklanıyoruz. Yani e, merkez bankalarının faiz enstrümanı özellikle iki bin sekiz krizinden sonra aslında ciddi manada etkisini kaybetti. Ee, bunu şöyle e, izah edeyim size. Mesela iki bin sekizden sonra merkez bankaları faizleri sıfıra indirdi. Hatta bazı Avrupa ülkelerinde vesaire negatife indirildi. Ee, eğer faizin ekonomi üzerinde çok ciddi etkisi olsaydı, özellikle de bu e, gelişmiş diye tabir ettiğimiz ya da bir başka deyişle yaşlı diye tabir edebileceğimiz kapitalist ülkelerde e, enflasyon negatife gidince ya da sıfıra düşünce çok ciddi, e, pardon faiz sıfıra gidince ya da negatife geçince çok ciddi yüksek enflasyon olması gerekirdi. Ama bu olmadı.
Faiz e, önemini e, tabii ki tamamen ortadan kalkmadı ama gücünü yitirdiyse o zaman e, önemli olan, güçlü olan yer neresiydi? E, birincisi merkez bankalarının bilançosu, yani e, para arzı, merkez bankalarının ne kadar para arzı yaptığı önemli hale geldi. Ve şu son dönemde de, yani iki bin yirmi üç itibariyle de e, hazinelerin ne kadar çok kamu harcaması yaptığı önemli hale geldi. Aynı zamanda da merkez bankalarının rezervlerinde ne tuttuğu önemli. Şimdi biz bakıyoruz, işte Amerika e, faizleri arttırdı güya, yani e, gerçek enflasyonu göz önüne alırsak, yani sadece Türkiye'de değil bütün dünyada da hükümetlerin açıkladığı enflasyonun iki katı aslında gerçek enflasyon. Çünkü bu da nereden kaynaklanıyor? Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz seksenlerin başında hesaplama yöntemini değiştirdi. Bütün dünyada bunu takip etti. O yüzden e, biz Türkiye'de çok daha şiddetli bir şekilde bunu görüyoruz. Devlet yüzde kırk derse yüzde seksen oluyor. Devlet yüzde elli derse yüzde yüz oluyor. Amerika'da da yüzde üç diyorlarsa bu en az yüzde altı. Böyle baktığımız zaman son dönemde Fed'in yaptığı faiz artışları aslında bir reel e, faiz de çok fazla vermedi. Fakat buna rağmen enflasyon düştü. Çünkü aynı anda Merkez Bankası para yakıyordu Amerika'da. Fakat iki bin yirmi üçten itibaren, özellikle ikinci yarısından itibaren enflasyondaki düşüş e, yavaş şey yapmaya başladı. Yani kendini kaybetmeye başladı. O eski etkisini kaybetmeye başladı. Neden diye baktığımızda faiz oranları değişmediğine göre, faiz politikası değişmediğine göre ne değişti?
Hı hı.
Maliye politikası değişti. Çok ciddi bir şekilde Amerika'da e, kamu harcaması yapılıyor. E, bu ekonominin iki bin yirmi üçte krize girmesini bile engelledi açıkçası. Yani öteki tarafta özel sektörle ilgili bütün göstergeler Amerika'da bir kriz olması gerektiğini gösteriyordu. E, başta getiri eğrileri olmak üzere. Ama Janet Yellen, ki kendisi eski bir Merkez Bankası Başkanı ve kendi döneminde de çok ciddi e, para basma yapılmıştı onun zamanında da Merkez Bankası'nda. Şimdi Merkez Bankası'nı Powell'a bıraktı. E, Powell amcamıza bıraktı. Yellen teyzemiz aldı Maliye Bakanlığı'nı. Orada devam ediyor. Yani şimdi para basmıyor da devlet tahvili basıyor. Ve o kadar korkunç miktarlarda e, bir e, genişleme söz konusu ki maliye tarafında.
Doğru.
Mesela iki bin yirmi üçün son çeyreğinde E, iki trilyon dolardan fazla, e, iki üç trilyon dolar arası bir e, borçlanma gerçekleştirdi Amerika. Ki şu anki toplam borcu otuz dört trilyon dolar. Bakın iki yüz küsür senede Amerika Birleşik Devletleri otuz dört trilyon dolar borç yapıyor.
Hı.
Bunun üç trilyon dolarını neredeyse son üç ayında, iki bin yirmi üçün üç ayında yapıyor. Bu çok ciddi bir genişlemeci etki yarattığı için enflasyon artık Amerika'da düşmemeye başladı.
Kesinlikle.
Ee, bir duraklama devrine girdik. Ee, o yüzden faiz kararları evet önemli ama asıl bakılması gereken şu anda mesela İngiltere için de aynı durum söz konusu, Japonya için de aynı durum söz konusu, Çin için de aynı durum söz konusu, bizim Merkez Bankamız için de aynı durum söz konusu.
Hı.
Faiz evet tamam. Birincisi faiz gerçek enflasyonun üzerinde mi? Yani açık, devletin herhangi bir ülkede açıkladığı, mesela İngiltere'de atıyorum şimdi veriler önümde değil.
Doğru.
Diyelim ki İngiltere'de enflasyon yüzde beş, faizler de yüzde beş. E, bu durumda hala negatif oluyor çünkü İngiltere'deki gerçek enflasyon aslında yüzde on demektir bu mesela.
Hı hı.
Türkiye'de de aynısı geçerli. Çok dikkatli bir şekilde bir ülkeyle ilgileniyorsanız veya onun para birimiyle mesela Forex piyasalarında bir şey yapacaksanız o ülkenin sadece faizine değil, işte mesela İngiliz pound'u üzerinden bir işlem düşünüyorsanız o ülkenin maliyesinin önümüzdeki çeyrek dönemlerdeki politikası ne olacak? Merkez Bankası'nın işte şeyleri yanında, öngörüleri yanında Maliye Bakanlığı'nın öngörüleri ne durumda? Bunlara da bakmanız adeta şart. Bunları gözden kaçırırsanız bu durumda gerçek hesaplamalara ulaşamayabilirsiniz, gerçek değerlere ulaşamayabilirsiniz.
Peki burada, eee, gerçek değerleri dediğin gibi aslında seninle bir önceki programı ben hatırlıyorum da gerçek değerlere ulaşmak da çok zor. Eee, bunu en çok sen, senin bahsettiğinden de hatta söz edebilirim. Biraz ben o yüzden F E D tarafına da gitmek istiyorum. F E D tarafında dediğin gibi Amerika, işte İngiltere Merkez Bankası enflasyonla ilgili verdikleri şu anki mücadele. Bu mücadelede gerçekten makro verilerin doğru okunduğunu düşünüyor musun?
Ya verilerle ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Yani Türkiye'de zaten biz biliyoruz işte TÜİK e, enflasyon verisi başta olmak üzere işsizlik verilerinde e, ciddi yanıltmalar yapılabiliyor.
Evet. Evet.
İşte bir işsizlik verisi açıklıyorlar, sonradan çok ciddi revizyonlar yapıyorlar.
Değil mi?
Büyüme verilerinde keza öyle çok ciddi sonradan revizyonlar geliyor. Ee, özellikle e, devletlerin maliyelerinin, kamu borçlarının işte e, milli gelire, yani bir yıllık üretime oranları vesaire e, bu açıdan önem kazanıyor.
Hı hı.
Şu anda e, örneğin Japonya'da da çok ciddi gelişmeler meydana geliyor.
Hı.
Orada da e, Japonya devleti çok ciddi miktarda borçlu. Yani devlet borcu ülkenin bir yıllık üretiminin yüzde iki yüz altmışından fazla olması lazım son verilerde.
Evet.
E, bu korkunç bir durum. Yani bizim Türkiye ekonomisinde bile bu oran yüzde otuz, yüzde kırk falan. Yani Amerika'da yüzde yüz yirmilere ulaştı.
Hı.
E, ki o da kötü. Mesela Avrupa Birliği'nde kriter bu konuda yüzde altmıştı e, ekonomik kriterlerde. Hemen hemen hiçbir Avrupa ülkesi şu anda o oranı tutturamıyor. Herkes yüzde altmıştan daha fazla. Şimdi Japonya'da yüzde iki yüz altmış olunca e, devlet faizleri arttıramıyor.
Hı hı.
Faizlerin e, şey piyasasında da, yani e, serbest piyasada da, bono piyasalarında artmasına da izin veremiyor.
Doğru.
E, bu yüzden e, Japon yeninin Amerikan doları karşısında değer kaybetmesine izin vermek durumunda kaldılar. Çünkü Amerika e, faizleri yükseltti, e, enflasyonu belli bir noktaya getirdi ama Japonya mesela hiç enflasyonla mücadele edemiyor. Çünkü faizler az bir şey yukarı çıksa o kadar fazla borç var ki o borcun faizi e, bütün Japonya e, devlet harcamalarını alıp götürüyor.
Evet.
Devlet batıyor yani e, açıkçası. O yüzden mesela şu anda orada bir Japon yeninin sürekli değer kaybı durumu söz konusu. Eğer Japon devleti e, harcamaya devam edecekse, borçlanmaya devam edecekse e, bu durum devam edebilir.
Hı. Hı hı.
Elinde ne var Japonya'nın? Sadece rezervleri var ki rezervler de çok önemli demiştik faizler kadar. İşte dönem dönem rezervlerini yakarak, işte bir seferde on milyar dolar, yirmi milyar dolar falan yakarak yeni tekrar e, kuvvetlendirmeye çalışıyor ama e, bu güneşe kar dayanmıyor şu anda.
Kesinlikle.
E, orada da görüyoruz ki faiz kilitlenmiş. Önemli olan e, maliyenin durumu.
Hı hı.
Maliyenin durumuna göre e, yen mecburen değer kaybediyor. Mesela bu her ülkede e, bunlara dikkat etmek lazım. Sadece faiz oranlarına bakarak forex piyasalarında işlem yapmaya kalkmak sıkıntılı sonuçlar doğurabilir.
Peki ben biraz da emtia cephesinden bahsetmeni isteyeceğim. Emtia cephesinde de özellikle son dönemlerde en çok konuşulan tabii petrol ve altın olsun. Petrol cephesindeki beklentilerinde var mıdır böyle değişiklik? Özellikle ben burada senin en çok baskın gördüğün senaryo özelinde biraz değerlendirme almak istiyorum. Yani petrol fiyatlamalarda anlık tabii ki jeopolitik risklere gebe. Bu jeopolitik risklerin olma olasılığı ile ilgili en baskın senaryo senin nedir ve buradaki petrol fiyatlarında beklentin majör bir değişim olma ihtimalini gözler önüne serer mi?
Beklentiden ziyade e, hangi durum gerçekleşirse ona karşı ne yaparız gibi bir yaklaşımım var benim.
Hı. Hıı.
E, şimdi eğer e, petrol fiyatları son e, günlerde ciddi manada düştü. Yani e, destek noktalarını kaybetti, iki yüz günlük ortalamanın aşağısına düştü Brent petrol falan.
Evet.
E, aslında Orta Doğu'daki gelişmelerde de herhangi bir sakinleşme yok. Yani İsrail gitti Refah'a da e, operasyon yapmaya başladı. Jeopolitik gerginlikler, altın, petrol gibi e, emtia üzerinde e, geçici şok etkileri yapabiliyor. Ama önemli olan ekonominin durumu nasıl?
Evet.
Yani mesela altın son yıllarda neden yükseliyor? Çünkü Amerika bir dönem çok ciddi para basmıştı. Şimdi çok ciddi dediğim gibi devlet tahvili ortaya sürüyor ve Merkez Bankası başkanları, Büyük Merkez Bankası başkanları başta Amerika olmak üzere daha fazla faiz arttırımı senaryosunu gündemden çıkarmışlardı bu dönem içerisinde.
Evet. Doğru.
Daha fazla faiz artmayacağı için altın yükseliyordu. Arada sırada işte savaşlarla ilgili e, parlamalar olduğu zaman sıçramalar yapıyordu. Petrolde de işte Orta Doğu karışınca bir miktar yükseliş oldu. Fakat şu anda petrol düşüyor. E, bu piyasalar için aslında iyi, yani e, borsalar için vesaire.
Kesin.
E, fakat böyle devam eder mi?
Enflasyon tarafı
E, benim için e, petrolde e, doksan doksan beş dolar aralığı önemli. Eğer oralar aşılırsa e, tekrar petrolün böyle e, yüz yirmiler civarına yükselmesi söz konusu olabilir. Hiçbir savaş olmasa bile.
<unintelligible>
E, petrolün bir şey özelliği de var. Bu biraz gözden kaçıyor. E, teminat gösterilme özelliği de var. Yani nasıl Amerikan bonoları e, bankalar arası piyasalarda teminat olarak gösteriliyor. Üzerine bunların krediler bina ediliyor.
Evet.
Petrolün de emtia piyasalarında veya ülkeler arasında veya şirketler arasında böyle bir özelliği var. Yani benim şu kadar petrolüm var, e, bana bu kadar şunun kredisini açabilir misin vesaire gibi.
Doğru. Doğru.
E, ve çok ciddi ekonomik krizler öncesinde bu teminat zincirleri kırılır. E, mesela iki bin sekiz krizi öncesinde aslında ekonomi çökerken, yani ekonomi petrole talep oluşturur değil mi? Yani e, petrol talebi yüksekse ekonominin çökmemesi gerekir.
Kesin.
Oysa iki bin sekiz krizi öncesinde petrolde çok ciddi bir sıçrama olmuştu petrol fiyatında. Bu da işte emtia e, e, bu petrol tarafındaki e, teminat zincirlerinin kırılması, e, teminatların çökmesi, işte e, petrolün teminat olarak çok talep edilmesinden e, kaynaklanan bir durum. E, tıpkı işte Amerikan e, tahvillerinde olduğu gibi.
Ee, böyle bir şey görürsek, yani petrolün doksan beşin üzerine çıkması ve böyle yüz yirmiler hatta işte yüz ellilere falan doğru tırmanması gibi bir durum görürsek o zaman e, küresel bir ekonomik kriz konusunda endişelenmemiz gerekir. Piyasalarda riskli varlıklarda çok fazla pozisyon almamak konusunda dikkat etmemiz gerekir. Böyle bir şey gerçekleşebilir mi?
Olabilir.
Ee, şu anda savaş vesaire bunu yapacağını düşünmüyorum. Eğer Amerika bu borçlanma politikasını bir şekilde değiştirirse, yani piyasaya tahvil sürmemeye başlarsa, e, sürdüğü tahvil miktarı yetersiz kalırsa, bu da likiditeyi aşağı çekip işte teminat zincirlerini kırmaya başlarsa, önce bono piyasalarında sonra bu petrole e, sirayet edip e, ekonomiyi aşağı çekebilir ve bu da e, riskli varlıkların olduğu, ki bunlara ben borsayı falan da katıyorum, e, altın gümüşü de katıyorum.
Kesin.
E, likiditeye bağımlı varlıklar diyelim bunlara. Likiditeye bağımlı varlıkların aşağı gelmesine, çok ciddi şekilde aşağı gelmesine sebep olabilir. Yakın dönemde böyle bir şey şu anda beklemiyorum. Çünkü Amerika'da bir politika değişikliği yok. Ama Amerika'daki seçimler Kasım ayında meydana gelecek.
Hı.
Ee, bir politika değişikliğini yol açacak bir sonuç ortaya çıkarsa o seçimlerde, e, yeni başkanın göreve gelmesi de işte bir sonraki senenin e, iki bin yirmi beşin Ocak ayını falan buluyor. Yani göreve gelmeden önce politika değişiklikleri de açıklayabilir.
Doğru.
Ee, yeni bir başkan olursa veya eski başkan da tabii politikayı değiştirebilir, onu bilmiyoruz. Ee, düşük ihtimal olmakla birlikte. Bunlara dikkat etmek lazım. Eğer yani Amerika'da politika değişirse bu önce e, bonolardaki teminat zincirlerinin kırılmasına, likiditenin kurumasının ardından e, ve ardından da petrol fiyatlarının fırlamasına yol açarsa işte o zaman e, sıkıntı büyüyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Piyasalarda çok fazla dolanmamak gerekir e, gibi bir kanaate varabiliriz.
Doğru. Aslında çok önemli noktalara da değindin. Hem petrol tarafındaki teknik olarak herhangi bir savaş vesaire olmasa bile gelebilecek noktaları doksan doksan beş dolardan sonrası yüz yirmi dolar ki bunu aslında her ne kadar dünya ekonomisini konuşuyor olsak da Türkiye için gerçekten çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii.
O yüzden teşekkür ediyorum bu kadar özel ve, eee, detaylı analizlerini paylaştığın için. Bir de altın. Altın onsu ve ben tarım emtiyasıyla ilgili de eğer ki varsa bir çalışma onu da dinlemek istiyorum. Çünkü tarım tarafında da enflasyonda artık sadece gıda tarafında Türkiye'de fiyatlar artmıyor. Geçen işte en son gelen dünyadaki de enflasyon verilerine baktığımızda orada da gıda fiyatlarında ciddi bir artık artışlar var. Yani ciddi derken şöyle durağanlıktan, eee, biraz daha artış tarafına geçmesi, bu bize artık double etki diyebileceğimiz bir noktada da karşımıza çıkabilir. Biraz altın onsu varsa tarım emtiyası, gıda fiyatlamaları tarafındaki görüşlerini de almak istiyorum.
Ben tabii Özlemciğim daha çok böyle dolar alternatifi varlıklarla ilgileniyorum. E, o yüzden altınla gümüşle ilgili e, daha araştırmalarım var ama tarım konusunda doğrusu pek bir araştırmam yok.
Evet. Yorumlarımızı alalım. Tamam. O zaman onu pas geçeceğiz. Biraz daha altın ve gümüş yapalım.
Altın ve gümüş tarafında da demin söylediğimiz gibi merkez bankalarının faiz artırımını tamamen masadan kaldırmış olması özellikle altına güç veriyordu.
Tamam. Hı hı. Hı.
Çünkü altın Amerikan dolarının faiziyle de çok ters korelasyonu olan bir e, emtia.
Evet.
Amerika'da faizler artarsa altının bir faiz e, getirisi olmadığı için altın fiyatları baskılanırdı. Şimdiye kadar Merkez Bankası yöneticileri bu faiz artışı konusunu tamamen gündem dışında tuttular. Bu da altını, gümüşü desteklemeye devam etti. Fakat dündü galiba ya da bir önceki gün bu F O M C yani faiz kararı veren e, Fed komite üyelerinden bir tanesi olan Kashkari konuşmasının bir yerinde sorulara cevap verirken e, sanki böyle çok çok üstü kapalı ama faiz artışı da olabileceği konusunda böyle bir e, göz kırpma yaptı diyelim.
Evet.
Şimdi Kashkari tabii tek başına orada bir e, ağırlığı yok ama e, komite içinden bu tip böyle hani enflasyon düşmezse veya artarsa faiz artışı da gündeme gelebilir e, gibi açıklamalar olursa bu hem e, piyasaları olumsuz etkiler, e, borsaları vesaire, kriptoları olumsuz etkiler, hem de altın gümüşü olumsuz etkileyebilir.
Hı hı. Mutlaka.
Fakat e, orada da nihai sonuç için yine sadece faiz e, konusu etkili değil. Diyelim ki böyle bir açıklama geldi, faiz arttıracağız diye bir açıklama geldi ama bir baktık ki bizim Yellen teyze e, Powell amcayı ve ekip arkadaşlarını dinlemedi. Ben daha da fazla borçlanacağım falan veya daha fazla kamu harcaması yapacağım falan gibi bir açıklama getirirse bu da dengeler.
Evet.
Yani ama önce dikkat edilmesi gereken şey Merkez Bankası, Amerika'da Merkez Bankası yöneticilerinin ağzından faiz artışı da olabilir eğer enflasyon kontrolden çıkarsa gibi bir söz duymamız halinde bu altına ve gümüşe ilk etapta bir şok, düşüş getirebilir. Ee, bu toparlanır mı diye bakacağımız yerde o zaman Janet Yellen olur, maliyeden sorumlu e, devlet bakanı orada Amerika'da. Eğer o ben daha fazla piyasaya bir şeyler sürerim, likiditeyi arttırırım derse o zaman tekrar yükselişe devam diyebiliriz.
Kesinlikle. Peki gümüş, eee, biraz da doların gücü. Yani doların gücü tarafında en sence rahatsız kesim kim? Yani Amerika tarafında da biliyoruz ki tüketim odaklı bir ülke olduğu için dolar tarafındaki güç o kadar aslında istenen bir şey, durum değil. Ama bu hafifleme olacak mı? Burada kimler biraz daha fayda görür? Eee, dolar tarafıyla ilgili var mı analizin? Ki senin zaten yine uzmanlık alanlarından biri.
Şimdi herkes e, kendi para birimini daha kötü göstermenin e, peşinde ama Amerika bunu bir noktaya kadar yapabiliyor.
Kesinlikle.
Çünkü dolar dünyanın rezerv para birimi.
Kesin.
Şimdi eğer Amerika'nın mücadeleye başladığı yüzde dokuz seviyesini göz önüne alalım. Yıllık yüzde dokuz Amerikan dolarında kayıp ne demek? Eğer siz Amerikan bonolarına e, varlıklarınızı koyduysanız veya Amerikan doları nakit olarak tutuyorsanız resmi olarak yüzde dokuz bir yılda kayıp ediyorsunuz demek ki bu korkunç bir rakam. Birçok fon için, emeklilik fonu için, banka için ki e, bu rakam da yanlış, programın başında söylediğimiz gibi eğer onlar dokuz diyorsa bu on sekiz en az, yani çarpı iki. E, vatandaşın enflasyonu olarak bakarsak yani işte e, temel maddeler, kira falan filan e, baktığımız zaman yüzde yirminin de üzerine çıkar. E, yüzde yirmi bir rezerv parada bir yılda kayıp demek o rezerv paranın zaten çöpe gitmesi demektir. O yüzden Amerika bu kadar aman Allah yandım enflasyonu düşürmem lazım diye bu kadar mücadeleye girdi. E, yoksa halkın böyle <laughs> petrol fiyatlarından muzdarip olması falan e, kimsenin umurunda değil ne yazık ki.
<chuckles> Öyle söz konusu.
E, işte Amerika bunu bir noktaya kadar yapabilir. Yani bu e, çirkinlik yarışması diyorlar buna. E, para birimlerinin birbirine karşı sürekli kendi kendilerini devalüe etmeleri.
Kesinlikle. Hatta bununla ilgili de birçok Değil mi?
E, güzellik yarışmasının tam karşıtı.
Amerika'nın aslında değil mi?
Evet.
Evet, Asya tarafındaki mesela Manipüle olayları falan çok olmuştu.
Çir- çirkinlik yarışması. Evet ama e, işte e, bu aynı zamanda e, şey olarak da adlandırılıyor, kur savaşları. Yani herkes kendi kurunu aşağı itmeye çalışıyor.
Evet.
E, tarihte de baktığımız zaman kur savaşlarının arkasından e, ticaret savaşları geliyor. Yani birbirlerine e, gümrükler koyma ki şu anda bu aşamayı da yaşıyoruz. Yani Amerika ve Çin sürekli birbirlerine e, engeller koyuyor. Yani en son işte Amerika'nın TikTok'u satın alması. Yani ya benimsin ya kara toprağın deyip e, TikTok'u Çin'in elinden almak istemesi. İşte birbirlerine karşı işte Huawei'ye karşı konulan e, ambargolar, birbirlerine karşı koyulan e, vergiler, işte Trump gelirsem ben daha fazla vergi koyacağım onlara falan e, diyor son açıklamalarında.
Evet, orada ayrı <unintelligible>
Bunun arkasından da sıcak savaş geliyor. Yani tarihte baktığımız zaman Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı falan öncesine baktığımız zaman önce kur savaşları, birbirlerinin kurlarını e, bozmaya çalışıyorlar. Sonra ticaret savaşları, kurla işi çözemeyince birbirlerine gümrük engelleri koyuyorlar. En sonda gerçekten silahlı e, çatışma geliyor.
Evet.
Bu da e, bize üçüncü Dünya Savaşı riskini gündemimize getiriyor. Yani bu şey gibi bakılmaması lazım buna e, bence. Günümüzde eğer finansal piyasalardaysanız E, bunun senaryosunu ciddi olarak düşünmeniz lazım. İşte Orta Doğu'daki çatışmalar da büyüyüp başka bir şeye evrilebilir ve oradan bir dünya çatışmasına dönüşebilir.
Hı.
E, Pasifik'te Çin ve Amerika arasındaki e, konular da çok ciddi bir şekilde bir çatışmaya dönüşebilir. Bu bence bir e, şey olarak değerlendirilmemeli. Yani Black Swan. Yani hiç hiç bilmediğimiz e, bir risk değil bu.
Evet.
Bayağı ciddi ciddi e, konuşulan, edilen e, bir risk ve e, bunun için portföylerde tedbir koymak gerekiyor. Yani böyle bir şey olursa ben ne yaparım gibi bir düşünceyle bir
Doğru. <unintelligible> Gerekiyor değil mi biraz daha? Daha gerçekten
B planı, C planı hazırlamak gerekir.
Evet.
Black Swan dediğimiz e, olaylar ne gibi olaylardır? Mesela Covid, yani öyle hızlı geldi ki birkaç ay içerisinde vurdu ve bütün dünyayı etkiledi. Tam Black Swan bence şey gibi, on bir Eylül gibi. Yani bir sabah kalktın, her şey normalken akşam üzeri çat bir saldırı oldu ve bütün dünya ondan sonra bambaşka bir seyre girdi. Black Swan, yani siyah kuğu, hiç beklenmedik riskler dediğimiz şeyler bunun gibi şeyler. Portföyde bunun için de bir e, tedbir mekanizması gene olmalı. Yani bunların dışında da bir şeyler olabilir, hiç beklemediğimiz şeyler olabilir diye. E, ama Dünya Savaşı e, bu demin söylediğimiz işte kur savaşları, doların durumu, doların kendini e, yeterince aşağıya bastırmasının mümkün olmaması.
Hı.
Çünkü o yarışırsa doların, doların rezerv para özelliği gidiyor. Dolar rezerv para olmadığı zaman Amerikan ekonomisi aynı Türkiye ekonomisi gibi. Bütçe açığı delik. Merkez Bankası kasasında tamam sekiz bin ton altın var ama borçların hiçbir tarafını ödemesi mümkün değil. E, rezerv de yok. Yani e, dış açık var, cari açık var, savunma harcamaları müthiş yüksek. Siz doların gücünü kaybettiğiniz zaman Amerika'da enflasyon Türkiye gibi olur.
Doğru.
Aynen e, bu şekilde olur. O yüzden e, doların gücünü kaybedemeyeceği için, doları yeterince aşağı bastıramayacağı için zaten neye geçti? İşte e, ticari engellere. Sen şunu yapamazsın, sen şunu getiremezsin, sen şöyle yapamazsın. Ee, özellikle Çin kaynaklı ucuz üretime karşı kendine gümrük duvarları çekiyor ve mecburen e, bu işin sonu ya bir bloklaşmaya dünya çapında gidebilir, e, bloklar arasında ticaret bağları kopabilir. Bu da bizi küresel olarak çok ciddi sıkıntılara ekonomik anlamda götürebilir veya daha da ötesi işte e, üçüncü Dünya Savaşı'na götürebilir. E, bunlar fantazi değil ne yazık ki, e, rüya değil, e, kabus değil, bayağı e, gerçek e, olarak artık karşımızda.
Sen Evet, evet.
Aslında Erkan, eee, çok güzel noktalara değindin. Biraz şöyle dediğin gibi görmezden gelmek, kendi içini rahatlatmak aslında tamamen işin psikoloji tarafı. Ama bunlar da, eee, yaşanan ve yaşanacak olma ihtimali güçlü senaryolar. O yüzden burada birçok aslında yerli yatırımcının bunları net bir şekilde göz ardı etmeden takip etmesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumların ve analizlerin için.
Ben çok teşekkür ederim.
Değer kattın kanalımıza, sağ olasın.
Rica ederim.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, görüşmek üzere, eee, Erkan Öz.
Görüşmek üzere.
Şimdi sevgili izleyiciler, bugün Erkan Öz bizlerle birlikteydi. Her ne kadar dünya ekonomisindeki gelişmeleri dinliyor olsak da yurt içinde aslında birçok yatırımcının önemli dikkat etmesi gereken risklerden bahsetti. O yüzden bu yayını tekrar izleyin ve abone olmayı bizlere unutmayın. Hoşça kalın.